Ben de haftalık belli 22 kalem mal üzerinden sürekli alım yapıyorum veya alım yaptırıyorum.
Bir dakika Ersan.
Diyorum ki kardeşim, muhalefetin esas alternatif olacağı.
Ersan Ama konuştu adam ya. Heh. Bir beni dinleyin şimdi. Şimdi ekonomik nedenleri devletimize bağlıyorsunuz. Bu bir kere olmaz. Şu an iç piyasada, efendime söyleyeyim, çarşıda, pazarda her şey düştü. Gerçekten düştü yani.
Yok kardeşim, düşme müşme yok.
Ya nasıl yok? Gerçekten var benim alım gücüm. Yapmayın Allah aşkına.
Yok kardeşim böyle bir şey. Hayal görürsün.
Ersan Bey, ben bir kere hayal meyal görmüyorum. Bence hayali gören sizsiniz.
Yatırımcı nasıl getireceksin? Niye bizim paramız İsviçre'ye gidiyor da Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor? Beğenmediğin Amerika Birleşik Devletleri dünya kadar para alıyor. Niye ben alamıyorum? Benim ülkem niye alamıyor? Efendim İsviçre bankalar üzerinden bu ülkenin, bu milletin evlatları para götürüyor.
Evet, İsviçre bankalarına yatırıyorlar. Ama sorun bakalım neden yatırıyorlar? Çünkü ülkemizde kasa kalmadı. Yani para yatıracak kasa kalmadı. O kadar birikim var ki, Türkiye tıka basa dolu ki, para içinde ki. O yüzden dışarıya paraları aktarmak suretiyle parayı oraya yatırıyorlar. Yoksa Türkiye'de para çok. Denizde kum, Türkiye'de money.
Yok kardeşim böyle bir şey.